Arkadaşlar merhaba, ben OsmanPekdemir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on beş Mayıs e, Cumartesi, bayramın üçüncü günü. İnşallah yasaklar pazartesi günü bitecek. Dolayısıyla ofise gidemediğim için oradaki kuşların da e, videosunu çekemiyorum. E, geçen hafta en son bu balkon kümesinin videosunu çekmiştim size. Bu hafta yeniden bir video çekeyim dedim. Buradaki son durumları göstereyim. Buradaki ala ve beyaz yeniden yumurtladı. Yumurtalar henüz bir iki günlük. Tam karar vermedim aslında. Arada bir yumurta dinlendirdim. Formları, kiloları gayet iyi. Bu yavruları çıkarsınlar mı, çıkartmasınlar mı tereddütteyim. Ee, burada Miroların yavruları var. Bakın bayağı büyüdüler. Ee, bunlar yine babada tepe kanı olmadığı için düz e, paslı miski atacak. Kaplama miski, yani koyu Miro'ya yakın. Ee, sağlıkları iyi, bu sefer güzel besliyorlar. Aman anneyi korkuttuk kamerayla çok yaklaşıp. Yani kuşlar iyi durumda. İnşallah büyürler. Gelelim üçüncü çifte. Bakın Adanalarımız tekrar yumurtladı. Yavrumuz bayağı büyüdü. Tüylendi artık. Yani bir hafta daha bakarlarsa yumurtaya da yatalı bir iki gün oldu. Çok olmadı. Ee, yavru artık kendini kurtarır. Bayağı da iri kalıplı bir yavru oldu. Şöyle önüme alayım da. Baba çok sinirli. Bakın. Yok, yeni beslemiş. Yüzünde de ıslaklık var. O kadar şişman bir yavru ki maşallah. Maşallahınızı esirgemeyin. Yürümekte zorlanıyor. Henüz daha tam büyüyemedi. Bu e, dişi de e, iyi bakımdan sonra bir yumurta yumurtlamış. Yani bakın üzerine ben tarih atıyorum. Kıracak yumurtayı ya. Böyle bu kadar agresif başka bir erkek daha görmedim. Bakın ya, yumurta bildiğiniz bu ispenç denilen tavuk yumurtası gibi, yani bayağı büyük. Normal bir yumurtaya oranla kocaman. Merak ediyorum yani bu yumurtadan nasıl bir yavru çıkar. Böyle yatıyorlar. Gayet güzel bir eş oldular. Dişi ilk aldığımda önceki eşi ensedeyken kafa tüylerine çok fazla vurduğu için bayağı biraz şekilsizdi. Biraz düzeldi ama hala izleri var. Yoksa güzel bir dişi.
İkisi de küpeli. Erkekte daha az var. Dişide daha fazla var. Yavruda da küpeler var. Alnında da ak var. Yine aynı şekilde. Anne baba uyumlu bir çift. Yavrular da kendileri gibi çıkıyor. Erkek özellikle psikopatın önde gideni yani. Beni her koşulda ısırıyor. Sonra balkon biraz dar olduğu için çekim yapmakta zorlanıyorum. Burayı kapatıyorum. Şimdi burada, burada evet, ufaklık nereye gitmiş? Bunu bir bulayım. Burada biliyorsunuz yavrumuz vardı. O da maşallah büyüdü. Yavru ilginç şekilde bu göğüs kısmında gül denilen, hani bangolarda olan birkaç tüy var. Annesinde de bir iki tane var. O özelliği annesinden almış. Ee, babasından da maalesef o kafadaki koyu renkten birazcık almış. Saz yok. Güzel bir yavru. Yani kısa bacaklı, göğsü geniş. Hani diğer baskanın bütün özelliklerini taşıyor. Tamam, ilk, ilk şimdiye kadarki aldığım ilk baska yavrum. Hep oyun kuşu beslediğim için. Adana daha önce çok beslemiştim de baska beslememiştim. Tekrardan yumurtlayacaklar galiba. Yavru artık yeme düşmeye başladı. Durumlar böyle. Bir de buradaki sandıkta bir gelişme var. Bir de böyle bir sandığımız var biliyorsunuz. Burada bir tip yakalamıştık. Ona bir dişi tip bulamadık. Ben bu arada arkadaşlar bir baska dişi daha yakaladım. Pencere önünden. Onun video çekememiştim ama yakalayabilirsem size göstereceğim. Kanatlarında eksiklikler var. Böyle bir dişi. Kafasında leke yok ama gagası siyah. Ee, kanatlarında saz yok. Bu da kızgın bir dişiydi. Koyacak yerim yoktu. Bunun yanına koydum. Anında bu e, çok ürkek olan hı, psikopat gibi ya. Hiç yerinde durmuyor. Çok ürkek olan bu e, tip erkekle eş oldular hemen. Hatta yuva kızdırıyorlar şu an. Yani bunları yavrusunu almak mantıklı değil. Ama idareten şu anda tip dişi yokluğunda bunlar birbirine eş oldu. Aslında bu dişi şuradaki baska erkeğe daha çok gider. İkisi de kara baska. Dişi de kafa kesmesi de düzgün. Yani güzel yavrular verebilir. Ne yapacağımı henüz karar vermedim. Ya o iki kara baskayı eşleyebilirim. Tipi çıkartabilirim. Bakacağız. Yasaklar bir kalksın. Pazar mazar bir açılsın. Ee, birkaç kuşu çıkarmam gerekecek. Yeniden eşleme yapmam gerekecek. Duruma göre hareket edeceğiz. Ee, şimdilik gelişmeler böyle.
Başka e, bir değişiklik olursa yeniden video çekerim. Maalesef evde yasaklara devam ediyoruz. Balkondan dışarı izlemek ve markete gitmek dışında bir şey yapamıyoruz. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere. Ofise gittiğim ilk fırsatta yeni video çekeceğim arkadaşlar. İyi günler dilerim.